Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on üçüncü şuadan bir mektup. Tahmin ederim, şimdi küre-i arzda Risale-i Nur şakitlerinden kalben ve ruhen ve fikren daha az sıkıntı çeken yoktur. Çünkü kalp ve ruh ve akılları imanı tahkiki nurlarıyla sıkıntı çekmezler. Maddi zahmetler ise Risale-i Nur dersiyle hem geçici, hem sevaplı, hem ehemmiyetsiz, hem hizmet-i imaniyenin başka bir mecrada inkişafına vesile olmasını bilerek şükür ve sabırla karşılıyorlar. İmanı tahkiki dünyada dahi medar-ı saadettir diye halleriyle ispat ediyorlar. Evet, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler deyip metinane bu fani zahmetleri baki rahmetlere tebdile çalışıyorlar. Cenab-ı Erhamürrahim'in onların emsallerini çoğaltsın. Bu vatana medar-ı şeref ve saadet yapsın ve onları da Cennetül Firdevs'te saadet-i ebediyeye mazhar eylesin. Amin. Said Nursi radıyallahu anh. Tahmin ederim şimdi küre-i arzda Risale-i Nur şakitlerinden kalben ve ruhen ve fikren daha az sıkıntı çeken yoktur. Çünkü kalp ve ruh ve akılları imanı tahkiki nurlarıyla sıkıntı çekmezler.
<clears throat> Yani işin esası bu. İman tahkik derecesine geldiği zaman müminin bakış açısı nasıl oluyor? Mülkün sahibi Allah'tır. Ayet-i kerime var. Güldüren de Allah'tır, ağlatan da Allah'tır. Bitti. Ha. Bak. <clears throat> Şimdi hadisata iman gözüyle baktığı zaman nasıl bakıyor? Cenab-ı Hak bizi teklif için yaratmış. Cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil.
Cehennem.
Ha. Cennete girmek için de bir liyakat tescili lazım. Liyakat. Ne? Şimdi bakıyorsun efendim şurada bir imtihan açılmış. Bir siteye efendim bir tane güvenlikçi alacak. üç yüz kişi müracaat ediyor.
E ne yapıyorlar? Liyakat. Emin mi? Doğru mu? İşini biliyor mu? Savsaklar mı? Yalancı mı? Katakullici mi? Neyi var nesi yok bak.
Tecrübeli mi?
Tecrübesi var mı? Bu işte muazzam tedbiri var mı? Hakeza bak. Şimdi bak cennete girilecek. Liyakat tescili. Şimdi mümin nasıl bakıyor bakın, imanı tahkik derecesine çıkan mümin nasıl bakıyor? Bunların hepsi ne? <clears throat> Başına bir musibet, bir hastalık, bir sıkıntı, bir sancı geldiği zaman ne yapıyor? İmtihan. Allah bizi, ayet-i kerime var ya, biraz korku ile, biraz korku ile, biraz açlık ile, biraz maldan ve semarattan azaltmakla imtihan edecek.
Korku. Biraz açlık.
Bunların hepsi soru kağıdı. Hani Cenab-ı Hak kulunu anasıyla, babasıyla, eşiyle, bağıyla, bahçesiyle, varlığıyla, devletiyle, servetiyle, hastalıklarla, musibetlerle imtihan ediyor mu? Ediyor.
Ne diyor?
Edecek mi?
Ne diyecek?
Edecek. Bunun istisnası var mı? Hayır. İstisnası yok. Liyakat tescili.
Altın mı bakır mı?
Altın mı, bakır mı? Mehenge vuruyor kader. Bak ya, ya. Kaç ayar? Şimdi Müslüman ya bu imtihan. Tamam. İmanın iki tane şubesi var. Birisi şükür, öbürüsü sabır.
Biri de
Nimete karşı şükür, musibetlere karşı sabır. Bak. Tevekkeltu tealallah. Bak. Ha. Bunlar <clears throat> hastalık mı sana geldi? Bu bir muamele-i ilahiyedir. Allah seni arındırıyor, seni safileştiriyor, seni berraklaştırıyor. Bak ya. Demek bizi Allah'a yaklaştıran, bak iman gözü bu. Bizi Allah'a yaklaştıran her şeyi, mahiyeti, hüviyeti, vasıf ve sıfatı ne olursa olsun hakikat noktasından o güzeldir ya.
evet.
Güzel ya. Elhamdülillah bak. Ne kadar güzel bir ölçü ya. Elhamdülillah bak. Narın da hoş, nurun da hoş. Bak. Velayette bir makam var. Bak. Makamı itidal, makamı muvazene. Ne dünya kazancından dolayı mes yani gurura girmiyor, ne de musibetlerden dolayı da rahmetten ümidini kesmiyor.
Mesrur.
Bitti. Narın da hoş, nurun da hoş. Senden gelen hoştur bana manası açıldığı için onun dünyasında meşakkatlar, sıkıntılar gedik açmıyor ya.
Ya, ismi metine, ismi kaviye mazhar oluyor ya. Bakın ya. İşte iman inkişaf ettikçe bu mana insanın aleminde açılıyor. Artık kaderi tenkit yok. Niye böyle, niye şöyle, şu. İmam Gazali Hazretleri demiş ki biz sebeplere bakmıyoruz ki sebeplere takılalım. Müessir ve muktedir kimdir?
Allah.
Allah'tır ya bak. Sebeplere takılalım. Sebepler müessir değil, sebepler bir vesile. Bak bitti. Bak. Ya.
Lütfu kahrı şeyi vahid bilmeyen çekti azap, o azaptan kurtulup sultan olan anlar bizi.
Ey vahid çekti azap, ol azaptan sultan olan anlar bizi. Bak şimdi <clears throat> bir sebepleri görmüyoruz ki sebeplere takılalım. Hmm. İmam Rabbani Hazretleri demiş ki bir musibet bana isabet aldığı zaman göksümü açıyorum. Ya Rabbi daha yok mu diyorum ya. Bakın imana bakın ya. Allah Allah daha yok mu? Bak Allah Allah daha yok mu ya? Bak. Yani demek Allah'ın takdiri güzel, tanzimi güzel, teşkili güzel, rububiyeti güzel, hallakiyeti güzel. Musibetler de hakikat noktasında güzel ya bak. Seni tasaffi ettiriyor, seni yıkıyor, seni Allah'a yaklaştırıyor bak. Demek nefis noktasından, enaniyet noktasından, gurur noktasından, hiddet noktasından, şehvet noktasından, zevk noktasından bakarsan o çarkların altında ezilir kalırsın, paramparça olursun.
Evet.
Ama ya, tevekkeltu tealallah. Bitti ya.
Yukarıdan bak bak.
Ya Allah'a bak ya.
Hı?
Rabbim. Bak ya Rabbi, senin rububiyetine, ya rububiyetine teslim oldum.
Ya. Muhabbetle rızadade olmak diyor Mesnevi'de.
Senin, ha, evet işte Üstad diyor ya, muhabbetle rızadade olmak.
Rızadade olmak.
Ya Rabbi senin hallakiyetin güzel, senin tedbirin güzel, senin tanzimin güzel, senin hallakiyetin güzel, senin ölümün de, ölümü de yaratan kim? Allah bak.
Allah'tır ha.
Ölüm de güzel bak. Bak ya, hakikat noktasından ölümle insan ne yakıyor? Hayatı bakiye gidiyor. Zindanı dünyadan bostanı cinana terakki.
Bostanı cennet.
Bak. Dünya meşakkatinden kurtuluyorsun yani. Yani Allah'la dost olan, değil mi? Allah hakkıyla bilen ehlullah bak.
Ehlullah.
Ehlullah, Allah'ın ehli bak. Bak. Onların dünyasında musibetler, hadisat katiyen gedik açmıyor ya. Tevekkeltü tealallah. Bitti. Ya bak. Bu imandaki gelen kemal bak. Üstad ne diyor? Bak elleri bağlı Bir ihtiyara bak, ordular hücum ediyor bak.
Ordular hücum ediyor. Hücum ediyor.
Bak Allah Allah. Hak bildiğim meselede korku elimi tutmamıştır ya bak. Yani bakın nasıl yaşamış ya. İtminan. Kalpte, kalbe itminan geldiği zaman itminan bütün musibetleri böyle siliyor, süpürüyor. Bitti. Allah bes gayrı heves. Bak elhamdülillah bak. İşte bu Risale-i Nur'un ders halkası, marifet sofrası bizi imanda itminan derecesine çıkartıyor. Mülkün sahibi Allah'tır. Yaratan O'dur, yaşatan O'dur, güldüren O'dur, ağlatan O'dur. Bak. Allah'tan bildim mi? Bak ya. E Cenab-ı Hakk'ı kime şikayet edeceksin ya? Mülkün sahibi O. Rahman O, Rahim O, Vedud O. Ha bak, bak, bak. İşte iman insanın itminan derecesine çıkartıyor. Kalpte selamet oluyor, ruhta imbisat oluyor. Bak. Hadisata Rahman'ın tecelliyatı noktasından bakınca bütün elemler, sıkıntılar, sancılar hepsi bitiyor. İşte imandan gelen tevekkül. Firdevsi bir cennet gibi. Ha, bir de tabii şu var. İman inkişaf edince musibetler de ziyadeleşiyor mu? Niye ziyadeleşiyor? Ecri büyük ya. Mükafatı büyük.
Evet.
Ya, ya. Yani şimdi yine <clears throat> şurada diyelim ki dünyanın en güzel elmas madeni. Böyle yani tonlarca elmas çıkıyor. Yani hayal, hayalinize büyütün. Hayalinize büyütün. Şimdi e, tamam devlet de serbest verdi. Ya şuradan istediğiniz kadar şey alabilirsiniz.
Elmas.
Elmas alabilirsiniz. E adamın bisikleti var. Değil mi? Bisiklete ne kadar yükler? İşte o kadar. Adamın arabası var. beş ton istihap kapasitesi. Adamın tırı var. otuz ton. Adamın gemisi var. üç yüz ton. İman inkişaf edince <laughs> varidat da büyüyor. İkramat da biliyor, ihsanat da biliyor. Şikayet yok. Şikayet yok ya. İşte kulluk. Bak. Allah'ın tasarrufatına teslim olmak. Bak. O teslimiyet firdevsi bir cennettir ya. O teslimiyetin içinde kalbin, ruhun rahatı ve lezzeti vardır. Bitti. Bak, şikayet yok.
Ehlullah'ın, Allah'ın has kullarının iklimi böyle. Allah bizim iklimimizi de öyle yapsın.
Hı.
Ya, bak. Ya bak. İmandan gelen inşirah, firdevsi bir nedir?
Cennet.
Cenneti dünyada dahi insana hamden lillah tattırıyor ya. Evet. O tadımızı Cenab-ı Hak o ağzımızın tadını bozdurmasın. İmanın inkişafı ile musibetler musibet olmaktan çıkıyor. Üstad ne diyor değil mi? İmanın kuvveti nispetinde hadisatın tazyikinden o Müslüman ne yapmış oluyor?
Hadisatın tazyikinden.
Elhamdülillah kurtulmuş oluyor. Evet.
Maddi zahmetler ise Risale-i Nur dersiyle hem geçici, hem sevaplı, hem ehemmiyetsiz, hem hizmet-i imaniyenin başka bir mecrada inkişafına vesile olmasını bilerek şükür ve sabırla karşılıyorlar.
Evet, bitti.
İmanı tahkiki dünyada dahi medarı saadettir diye halleriyle ispat ediyorlar. Evet Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler deyip metinane bu fani zahmetleri baki rahmetlere tebdile çalışıyorlar.
İşte Şah Geylani demiş ki efendim Cenab-ı Hakk'ın has kulları kader oluğunun altına yatmışlar. Böyle bir oluk, oluktan böyle hani bazı değirmenler vardır. Su değirmeni bile tazikli su gelir ya.
Tazikli su.
Evet. Şah Geylani Hazretleri demiş ki e, kamil mümin kader oluğunun altına yatmış. E biliyor ki <laughs> biraz sonra o su gelecek, <laughs> alıp onu götürecek. Kader oluğunun altına yatmışlar. Ellerini ense köküne koymuşlar. Tevekkeltü taalallah. Gınasını çekmişler. Ondan sonra kader onları nereye savurursa savursun, senden gelen hoştur ya Rab diye Allah'a tevekkül ve teslimiyetle dünyada dahi firdevsi bir cenneti o imanın kemali içerisinde fiilen yaşamışlar. Onun için Allah dostlarının musibetler, elem ve sıkıntılar göğüslerinde şey açmıyor ya, gedik açmıyor ya. Elhamdülillah. Ya elhamdülillah. Evet, bu imandan gelen firdevsi bir lezzettir, bir cennettir elhamdülillah.
Bir cennet.
Evet.
Cenab-ı Erhamür Rahim'in onların emsallerini çoğaltsın. Bu vatana medar-ı şeref ve saadet yapsın ve onları da cennetül firdevs'te bizleri de saadet-i ebediyeye mazhar eylesin. Amin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.